Herkese selam arkadaşlar. Sosyal medyada viral olan yazlık örgü buket çanta modeliyle karşınızdayım. Büzdüğünüzde çiçek buketine dönüşen, açtığınızda ise çanta olabilen harika bir örgü çanta modelini nasıl yapacağımızı adım adım anlatıyorum.
Çantamızın tabanını oluşturmak için bu şekilde sihirli halka oluşturuyoruz. İpimizi sabitledik. 1, 2 zincir çekiyorum. Şuradaki oluşturduğum halkanın içerisine ipimi aldım. 12 adet trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Dairenin içerisinden ip çıkarıyorum. İkili, ikili ilmeklerimi örüyorum. Bu şekilde toplamda 12 adet trabzan yaparak dönüyorum. 12 adet trabzanımı yaptım. Şu ipi çekerek halkamı kapatıyorum. Ve en baştaki ilk trabzanın üzerinden bu şekilde kaydırma yaparak dairemi oluşturdum. Hemen iki zincir çekiyorum. Arkadaşlar buradaki zincir başlarına bakın. Zincir dokularını görüyorsunuz. Bu dokuların her birinin üzerine iki tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki zincir dokusunun içerisine yine iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki zincire iki tane trabzan yapıyorum. Ve sıramı bu şekilde tamamlayarak dönüyorum. Sıramı tamamladım. Bir zincir çekiyorum ve ilk trabzanın başındaki zincire kaydırma yaparak ikinci sıramı tamamlamış oldum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Arkadaşlar buradan itibaren bakın şuradaki ilk değil ikinci trabzanın üzerinden arttırmalarımızı yaparak ilerleyeceğiz. Yani ilk trabzanı örüyorum. İkinci trabzanın üzerine, yani son trabzanın üzerine iki tane trabzan yapıyorum. Ve burada bir tane arttırmış oluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bakın ilk trabzanın üzerine bir tane trabzan, ikinci trabzanın üzerine iki tane trabzan yapıyorum. Ve bir tane arttırmış oluyorum. Tekrar göstereyim. Bir zincir çektim. İlk trabzanın üzerine bir tane, ikinci trabzanın üzerine iki tane yaparak bir trabzan arttırmış oluyorum.
Ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bu şekilde 3. sıramın sonuna geldim. Hemen bir zincir çekerek ilk trabzanın başına batarak kaydırma yapıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Arkadaşlar, buradaki son trabzanların üzerinden arttırmalarımı yaparak toplamda 8 sıra ördüm ve bu boyuta ulaştım. Çantamızın tabanını bu şekilde oluşturmuş oldum. Eğer daha büyük bir çanta tabanı elde etmek isterseniz biraz daha şu noktalardan arttırmalarınıza devam ederek çapını genişletebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu tabanı buket battaniye tabanlarında da kullanabilirsiniz. Tabanımızı oluşturduktan sonra ikinci bölüme geçiyoruz. Burada arkadaşlar bir ikinci trabzanın altına tığımı batıyorum. İpimi alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonraki trabzanın üzerine batıyorum. Burada da bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar şuraya, yani bir önceki sıradaki trabzanın üzerine batarak bir sık iğne de burada yapıyorum. Hemen bir ikinci, bakın alt sıradaki ikinci trabzana battım, sık iğnemi yaptım. Hemen üzerinde bir tane sık iğne ve tekrar aynı noktaya bir tane daha sık iğne. Bir ikinci sıradaki ikinci trabzanın aşağısına batıyorum. Bir tane burada yaptım. Bir tane sık iğnemi burada oluşturuyorum ve tekrar aynı noktaya sık iğnemi yapıyorum. Örneğimizin tamamı bu şekilde oluşacak arkadaşlar. Hemen geliyorum, bakın bir ikinci trabzanın altına batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Hemen şunun üzerindeki trabzanın üzerine ve tekrar aynı noktaya aşağıdan sık iğnemi yapıyorum. Tekrar yapalım. Bir ikinci trabzana batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Hemen battığım trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve tekrar aynı noktaya sık iğne yapıyorum. Yine bir ikinci trabzanın altına battım. Sık iğnemi yaptım. Hemen battığım trabzanın üstündeki zincire batarak bir sık iğne de burada yaptım. Ve tekrar aynı noktaya Bu şekilde sık iğnemi yaptım. Yani her dilimin üzerine 3 tane model kuruyorum. Bu şekilde bütün daireyi farklı hiçbir işlem yapmaksızın tamamlayarak dönüyorum. Sıra sonuna geldiğimde ilk sık iğnemin üzerindeki zincire kaydırma yapıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde modelimin ilk aşamasını tamamladım ve geri dönüyorum. Bu sırada arkadaşlar bütün zincirlerin, bakın şu zincirlerin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıramı tamamlayarak dönüyorum. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Hemen ilk sık iğnemin başına bakın bu şekilde kaydırma yaparak sıramı tamamlıyorum ve bir zincir çekerek tekrar geri dönüyorum. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar örgümüz kendini toplamaya başladı. Şimdi bu sırada bakın yine bir önceki sıradaki şu noktaya batıyorum. İpimi aldım ve sık iğne yaptım. Ardından gelen sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum ve tekrar aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyorum. Hemen bir sonrakine geçelim. Bakın şurada zaten belirgin. Şuradan batarak ipimi alıyorum. Bu şekilde ilmeğimi uzatarak sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğin üzerine sık iğne yaptım ve tekrar aynı noktaya sık iğne yapıyorum. Bir diğerine geçelim. Yine ilmeğimi uzatarak sık iğne yaptım. Bir sonraki sık iğnenin üzerine bir tane daha ve tekrar aynı noktaya. Arkadaşlar yeni başlayanlar için videoyu biraz yavaşlatarak izlerlerse daha rahat örebilirler. Hemen devam ediyoruz. Bakın şuradaki ilmeğimi uzatarak sık iğnemi yaptım. Bir sonrakinin üzerine sık iğne ve tekrar ilmeğimi uzatarak bu şekilde. Yani arkadaşlar bir sıra bu şekilde ilerliyoruz. Bir sıra dönüp sadece sık iğne örerek ilerliyoruz ve örneğimiz bundan ibaret. Ben sıramı tamamlayarak dönüyorum. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Sıra sonuna geldiğimde yine ilk sık iğnemin üzerine bir tane kaydırma yaparak sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çekerek tekrar geri dönüyorum.
Arkadaşlar bu modelin her iki yönü de bakın aynı şekilde harika bir model. Bu sırayı da yine sadece sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Yani arkadaşlar anladığınız üzere bir sıra sık iğne, bir sırada bu şekilde uzatmalı sık iğneler yaparak sıramızı, yani çantamızın olması gerektiği uzunluğa kadar bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Bakın benim oluşturduğum bir diğer çantam, sizlere göstermek için önceden hazırladım. Yine tabanı aynı şekilde ve bakın harika bir model. Her iki yönü de aynı şekilde arkadaşlar. Ben çantamı biraz daha derinliğini uzatarak dönüyorum. Bir miktar ördüm arkadaşlar bu şekilde. 13 santim derinliğinde ördüm arkadaşlar. Modelimizi bu şekilde tamamladıktan sonra şimdi bir sıra trabzan öreceğiz sadece. Yeni sıraya başlamak için 1, 2 adet zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Trabzan yaparken bir tane ip alıyorum ve bakın şuradaki zincir dokularının üzerine, her birinin üzerine bir tane trabzan yapıyorum.
İpimi aldım, zincire batıyorum. 3 tane ilmeğim var. İkişer ikişer örerek tamamlıyorum. Bu şekilde tüm sıra boyunca farklı hiçbir işlem yapmaksızın sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Sıramızı tamamladıktan sonra sıra başına kaydırma yapacağız. İlk zincir başından bakın tam olarak şu noktaya bir tane kaydırma yaparak bir zincir çekiyorum ve ipimi keseceğim. Bu şekilde örgümüzün çanta bölümünü tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümde yaprak ve gülleri nasıl yapacağımızı detaylandıracağım. Çantamızı büzdürdüğümüzde bu şekilde bir gül buketine dönüşüyor arkadaşlar. Videomuzu nasıl buldunuz? Sormak istediğiniz ya da anlamadığınız bir nokta varsa yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.